Biorezonans metodu bilimsel mi? Evet, biorezonans metodu bilimsel bir metottur. Biorezonans metodu ile ilgili yapılan birçok çalışma olmasına rağmen bu konuda tartışmalar sıkça devam ediyor. Bunun ana nedenlerinden bir tanesi metodun tam tanınmaması olabilir. Özellikle de bu metodun temelinin biyofiziksel bir temele dayanması, kuantum fiziğine dayanması bu konuda birçok soru işaretini beraberinde getiriyor. Ama son yıllarda yapılan çalışmalar, özellikle hücrelerin iletimiyle ilgili yapılan çalışmalarda bu bilimsellik konusu artık aşılmış gibi görünmekte. Özellikle hücresel iletimin hormonal yolla olduğunu biliyoruz. Ancak son yıllarda yapılan çalışma bunun biyofotonla ilgili olabileceğine dair de birçok kanıt sunmakta. Örneğin Ahmed Zewail ismindeki bilim adamının yaptığı çalışmalarda hücresel iletimin 1000 metre bölü saniyenin daha hızlı olduğunu gösteriyor. Yani bir tüfek mermisinden çok daha hızlı. Bu metot femtosaniye femtokimya spektroskopisi diye geçiyor. Vücudumuzdaki en hızlı sinir iletim hızının sadece 130 metre bölü saniye olduğunu bilir isek bu hızın biyofotonlardan kaynaklandığını gösteren en önemli delillerden bir tanesi. Bununla beraber acaba vücudumuz bu fotonları, yani bu frekansları üretiyor mu diye de sorular geliyor bana zaman zaman, özellikle kongrelerden. Birçok amino asidin oksidasyonu sırasında biyofotonların ortaya çıktığı da yine çalışmalarla ispat edildi. İşte bu biyofotonlar da hücreler arası iletimi sağlayan yollardır. Dolayısıyla biyorezonansla ilgili en temel dediğimiz konularda bile çalışmalar gittikçe hızlandı. Bununla beraber birçok hastalıkta da ve hastalık gruplarında da biyorezonansla ilgili bilimsel çalışmalar yapıldı ve hala da yapılmakta. Özellikle alerjilerle ilgili çalışmalar, kronik hastalıklarla, romatizmal hastalıklarla ilgili çalışmalar ve sigara bırakma tedavisiyle ilgili birçok bilimsel çalışma mevcut. Ve bu çalışmalarla beraber de biyorezonansın ışığı her geçen gün daha çok parlıyor ve parlamaya da devam ediyor. Özellikle bu çalışmaları merak eden değerli meslektaşlarım bu konuyla ilgili PubMed'e bakabilirler. Sadece biorezonans olarak değil, biofield terapi olarak da PubMed'de arama yaparlarsa karşılarına birçok çalışma çıkacaktır. Veya bunun haricinde de yine değerli meslektaşlarım kliniğimize uğrayıp hem benden bilgi alabilirler hem de birebir verdiğimiz biorezonans eğitimlerine katılabilirler.